Merhaba arkadaşlar. Lütfen biz iki arkadaşımı bahsedeceğim. Birincisi YGB Yasin. Ben şimdi abone olacağım. Lütfen buna like atın, bir de bildirim açın. Çok iyi olur. İkinci de hemen göstereyim. Nerede? Yeşil Ninja'ya geliyorsunuz. Buradan Yusuf yazıyorsunuz. Vaka vaka hey, vaka vaka Arda abi, oh, vaka vaka hey, Arda abi, Arda abi, hoş geldin Arda. Buradan yine abone olun. Lütfen bana da abone olun. Emir Doğan hesabım. Görüşürüz.